Arkamız bizimle beraber.
Ee, Adana'nın e, mezmereli metro bitecek. En kısa zamanda. Adana'da işsizlik almış başını gidiyor. Biz diyoruz ki Adana'nın trafik karmaşası bitecek.
Evet.
Yani kırk üzerinde projemiz var. Bu Adana bu kırk projeyle bir Adana, iki Adana, üç Adana da olur ve bunu halk görecek.
Evet.
Yeter diyoruz artık. Yalana talana son durak diyoruz. İnsanlar yalancılardan, talancılardan bıktı.
Eşekle neden eşekle böyle bir şey yaptın?
Daha hala on beş yıldır Adana'da bir metro bitmedi. Biz artık herkes uzaya giderken biz de eşekle gidiyoruz. Yeter artık, Adana'nın canını tak etti. Yani bu ülkenin artık bu şey, gidişatına son vermenin zamanı geldi. Evet.
Eşeğin ismi Metro.
Metro.
Eşeğin ismi ne?
Metro, metro. Metro.
Metro işte. Bravo.